Bak.
Merhaba arkadaşlar, ben Biostar, bugün sizlerle Hunger Games'in 9. bölümünü oynuyoruz. Yanımda Cihan var.
Lan ben yokken böyle mi çektim bir de?
Ben
Bir sussana botu ya. Senin sesin çok geliyor.
Nasıl
Ananın ama ananın ama yani.
aldın mı itemleri?
Aldım aldım, hem de diğer kılıç yapıyorum şimdi. Evet, kim geliyor?
Bana?
Kim geliyor? Sana tahta kılıç var.
Ha.
Kim geliyor? Kim geliyor? Evet, gelsin hemen. Gelsin hemen. Lan daha diğer kılıcım burada. Lan atmasana bana.
Ha.
Kim geliyor? İşte bak.
Ben geliyorum lan.
İşte lan oğlum, beni sinirlendirme. Şimdi hadi gel gidelim. Adam bulalım, keselim artık. Başlar başlamaz. Lan vurma vurma.
Sen bana vuruyorsun. Senin bir vuruşun benim iki vuruşum.
Yo, 3 vur. Za. Aa dur, şeyle hoparlörü yaklaştım ben.
Sesim geldi. Mert beni seviyor.
Ben seni sevmiyorum.
Mert beni seviyor. Mert her gün bana işkence ediyor.
Gelen var mı lan? Kim?
Sen.
Ben.
Adam.
Ya hadi be oradan. Nerede adam?
Burada ağzına vuruyorum. Çaktım, amele sümüğü yaptım adamı. Vurmaktan sıkıldım ağzına. Oha.
Neredesin lan? Kanka yumurtayı görüyor musun?
Güldüm. Ne?
Yumurta.
Ada.
Ya da köprüye gel kanka.
Ben zaten köprüdeyim.
Tamam, geliyorum oraya.
A, chest, a, chest, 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 a. Aha altın dolu.
Şuradaki chest'i de alalım.
Çohas pulatan var mı? Çohas pulatan.
Kanka sana taş kılıcım var. Ve bot var. Bot vereceğim sana. Ayakkabı ver.
Ne bot? Ne bot?
Akkap akkap.
Ne bot?
Deri.
Bende de altın var.
Demir pardon. Lan derisi. Ben köprünün sonuna.
Yalan söylüyorsun, yalan.
Köprünün sonuna doğru gidiyorum. Köprünün sonundayım ben. Neredesin? Cihan neredesin?
Tahta kılıçlı yürek yemiş bir tane adam sana doğru koşturuyor.
Kanka al şunu.
Dı dı dı.
Şunun altında chest vardı, onu alayım.
Onu ben alayım ne olur.
Aa demir bot.
Aldın değil mi lan?
Demir bot var, gel.
Pasta.
Hii, sen de gel.
Ha orada pasta da var.
Pasta.
İstiyorsan al.
Pasta mı ver? Pasta ver.
Chest'e chest'e.
Hı, tamam.
Şunda ne oluyor acaba?
Aa karpuz.
Ah, acık. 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 Acık.
Açık açık.
Ya! Gel lan buraya.
Aa adam var adam. Aa yayı var. Aa oku var. Ananı.
Aa, yayı oku benim. Of.
Bana niye vuruyorsun?
<laughs>
Hop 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 hop. Tamam böyle kalsın.
Ne cenabetmiş 31 canım.
Cihan neredesin?
Oha, senin içinden ok geçiyor. Bir dur.
Hayır oğlum sıkma sıkma canım az.
Dur. Dur bir dur.
Ha ne? Al geçmedi işte.
Aa, geliyormuş tamam.
Sen vuramadın, sen kazmasın. Neredesin?
Kuledeyim.
Hangi kule, buzlu mu?
Tahtadan.
Tamam gördüm. Aman.
Aa, Ender Chest.
Aman.
Onu nasıl alabiliriz ki?
Yayın var mıydı senin?
Var var, okumda var da. Abi şurada Ender Chest var. Aşağıda adam var.
Ben.
Özür dilerim, özür dilerim.
Ya sikeceğim yeter bak. Kaç oluyor bu?
Oha. Abi o altta Ender Chest var ya.
Senin yayın vardı değil mi lan, doğru.
Var var var.
Allah. Bu ne?
Abi Ender Chest'i alamıyorum.
Nasıl alamıyorsun?
Bak şurada.
Ha onu ben de alamadım.
Aa, chest. Pantolon var mı?
Benim pantolonum yok.
Chest'te pantolon var.
Yemeği de alak da. Oğlum sizin orada ezan okunuyor ya.
Sizin orada okunmuyor mu? Biz aynı yerde oturuyoruz.
Yo okunmuyor. Aa okunuyormuş. Hiç duymadım.
Aa!
Za.
Aa!
La bir daha atladı gerizekalı. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Lan ben o chest'e gitmiştim, sana hakkımı helal etmiyorum. Git buradan. Burayı terk et. Burayı terk et. Burayı terk et. Gel lan buraya. İki kalbim var zaten.
Vurursam ölürsün yani.
Sence? Lan niye vuruyorsun ma?
Sen de bana vurmaya geliyor.
Bak ya.
Şuradaki chest'te hiçbir bok yok anasını. Allah! Sana geliyorum.
Aa, chest.
Cihan.
Hı.
Sakin.
Mert bir daha benimle konuşma.
Niye?
Aa, Ender Chest.
Aa kek, pasta. Ben yiyeceğim hepsini.
Hayır.
Aa arkanda adam var, arkanda adam var.
Aa.
Ananı siktim çocuğum.
Git kes, bana ne?
İki tane adam var yalnız.
Geliyorum. Hatta Spikles geldi. Aha kestim birini. Ye baba birini kesti. Diğerini. Oha Mert 1,5 kalp. Mert 1,5 kalp.
Kaç kaç.
Mert. Mert 1,5 kalp.
Lan bir kalp. Lanet olsun.
Birini daha kestim. Mert öldüm Mert. Mert. Mert.
<laughs> Yine eline vurdu gerizekalı.
Hayır. <laughs> Elim.
Lan.
Aa elim.
Onu da kestim, tamam.
Oğlum ben üçünü kestim lan.
Üçünü de mi? Ben niye iki kişi kestim?
Mal 5 kişi vardılar.
Ben niye iki kişi kestim?
Mal 5 kaç kişi? 3 mü 2 mi?
Altından altına.
2 kişi kesmişim.
Oha 60 altın oldu.
4 kişi vardı.
Oğlum bir sürü şey var lan burada, ağlamam hepsini.
Ah.
Bu ne?
Kestin mi?
Baksana.
Oğlum iki kişi kestim bildiğin kerane oldu lan bura.
<laughs> Kestim mi oğlum?
Orospu oldu bunlar. Orospu oldu bunlar.
Oğlum artık seni kovalıyorlar mı?
Hayır kestim hepsini.
Ha, ne hepsini kestin lan? İkisini kestin, ikisini de ben kestim.
E o zaman.
Son adam geldi bana çaktı bir tane ağzıma kürekle vurdu böyle.
Şunu da al, şunu da al, şunu al, şunu da al.
Enchantlı taş kılıçları olmasaydı onları görürlerdi.
Demir pantolon yok mu ne öyle?
Hop, hayır yok.
Vardı.
Abi.
Demir pantolon yok ki burada.
Pantolonum ne alakalı lan?
Pantolonum deriden.
<laughs> Oğlum benim pantolonum vardı ya. Hem de diamond'dan. İşte
Diamond'dan değil mi?
demirden. Yok altından.
Sen de haklısın. Sen de haklısın sen de.
Yok deriden.
Sen de haklısın sen de.
Yok zincirden.
O silindi. Temizlendi be. Kır kır.
Aman yarabbi.
Kır kır.
Aman yarabbi. Canım sıkıldı benim.
Oğlum videoda olmasam çıkardım da videodayım.
Al.
Crafting bulayım yapacağım zaten.
Aman yarabbi. Aman yarabbi.
Aman yarabbim, aman yarabbim. Adam? Adam yok. Enchantment table.
Şunun altında kesin chest var. Var ya, ben olsam buraya chest koyarım.
Pika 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 pop. Pikachu Pikachu Pikachu. Bekle ben bir kanala gireyim.
Sen bir kanala gir, abone ol la.
Salak kanal zaten ben açık.
Şimdik. Orta nerede? Şimdi cam şuradaysa orta şu tarafta. Koş. Görsel zeka diye ben buna derim. Anam chest görmüşüm.
Abi. YouTube.
Çocukları uyutup YouTube'a giriyoruz.
Ha?
Ha dedin ya, neyse.
<laughs>
Videoda olmasam. Oğlum orta burada. Ha orada. Oğlum çanklar yüklenmiyor.
Aa sen kanal fragmanı mı yaptın?
Yapacağım. Çok güzel bir kanal fragmanı yapacağım. Kanal tanıtımı yapacağım.
Lan bu resimler ne? Bu resimler ne?
Ne? Hunger Games resmi.
Bu resimler ne Mert?
Hunger Games resimleri.
Mert daha güzel resim bulamadın mı?
Porno resmi mi koyayım? Allah Allah. Daha güzel resim ne?
Var daha güzel resim.
Tövbe estağfurullah. Adam var mı?
Oğlum daha güzel resim de var.
Ben bu oyuna
Ne yaparız oğlum bari böyle arkaya yani map'in resmini koyarız, o ortaya o kuşu koyarız.
ortaya o kuşu koyarız.
Ha.
Biz bir kuş koyacağız mı?
Tabii ben onu sıksam yapamam. Mert de üşenir. Sizi sevmiyor.
Ulan ben ne yapacaktım başka?
Mert sizi sevmiyor, üşenir o.
Oğlum yapmayı bilsem neden yapmayayım? Manyak.
Üşenirsin sen.
Niye işin?
Kanka ikiye gelsene çıkıp öl. Öl.
Oğlum bir dakika, işim var.
Öl. Öl.
Altı kişi kaldı.
Geber. Bir tane daha çıkacak.
Bir kişi öldüreyim, deathmatch.
Tamam öl.
Ben niye ölüyorum?
Öl, senin içine bir tane daha gelecek.
Videodayım, videoda.
Peş peşe.
Bu haldeyken ölünmez koç.
Birbirini.
Ölünmez koç. Allah.
Abi 2 miydi? Şey 2 galiba. Şey 7 kişi var. 2 mi 3 mü ne gelirsen gel.
Nasıl geleyim? Videodayım diyorum. Çocuk hala gel diyor ya. Oha, adam kule yapmış lan karpuzlarla. Ortaya gelin, ortada bekleyeceğim. Aman yarabbim. Of, can gitti çok pis. Oh, oh. Bir tane keyiften bir tane golden apple yiyeyim. 8 tane var zaten. Çık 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 çık.
Acıksa pastaya.
Karnım açtı. Koşturuyor muyuz?
Acık.
Dın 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 dın. Adam gelmeyecek mi?
Bir dakika. Girdin mi?
Bir dakika. Hayır.
Niye? Videodasın.
Videodayım.
Deathmatch kalmadın mı oğlum sen?
Aha anladım. Oğlum 6 kişi var. Bir kişi öldüreyim kalacağım.
Mal 6 kişi değil ki 5 kişi 4 kişi.
5 kişi de.
Evet, acıkmıyor lan bu.
Bana girdiler.
Oy. Adam yok ya, bu ne? Am nam nam nam. Adam yok lan.
Ben mi?
Adam dedim üstüne alın.
Hı.
Ama kendimi yaptım lan bir ya.
Chest'te ne çıktı?
Ne çıktı?
Evet.
Hadi canım.
Ha.
Vallahi de.
Vallahi.
En zor bulunan şey.
Aynen.
Bende 64 tane yok.
Böyle bir tane var.
Çık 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 çık.
İki tane gold çıktı, çıkı çıkı ağzına vurdum onu çocuğa.
Yeah. Aman acıktım. Ay yine acıktı. Anan yiyemedim. Anan yiyemedim. Aman.
Niye yemedi? Enchantlı taş kılıç. Herobrine kılıcı. O Iron Chest Plate. Ben böyle bal görmedim. Herobrine kılıcı.
De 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 de.
İki tane ok. İşte iki tane stick.
Adamlar nerede ya?
Ne? Adamlar nerede?
Bu bölüm çok güzel oldu. Hele ilk taraf başlar başlamaz.
Ay ya, yeah.
İki diamond. Mis.
Aa, deathmatch. Ben Hı?
Aa, 5 kişi kaldı. 5 kişi kaldı bizde.
9.
İlk meş başlamıyor mu lan? 4 kişi de mi başlamış?
Hayır, aman tanrım. Aman tanrım.
Aman ta Rabbim. Öldün mü?
Abi adam bana bir koydu. Adam hem hack hem savurma taş kılıç. Adam bana bir koymuş abi.
Hem de keskinlik.
Adama bir koymuşum abi.
2 kilometre ben uçmuşum. Farkında değilim. 5 tane golden apple kaldı yiye yiye ya. Neredesiniz lan? Allah Allah. Saklanmayın anasını satayım adam gibi.
Mert, bayramda video gelecek mi?
Bayramda mı?
Bir bakıyorsun dördü de siyah.
Bayramda video gelecek tabii ki de lan.
Ne videosu?
Ben videoları şey yapalım, önceden çekerim. Orada bekletirim, bayramda atarım. Ha.
Ha.
Evet, olamaz mı oğlum, olur. Ballı gibi de olur.
Arkadaşlar biz çektiğimiz gibi atıyoruz ha videoları. Biz bekletmiyoruz.
Yo ben bekletiyorum.
Çekiyoruz atıyoruz.
Yo ben bekletiyorum.
Bekletmiyor, yalan söylüyor.
Bekletiyorum.
Eskiden bekledim. Mesela Hunger Games videoları çekiyoruz. Mert akşam koyuyor, sabaha geliyor.
Mesela ben 2 gün önce 6 tane Hunger Games videosu çektim. Hepsini bu gece attım yine. Yani dün gece attım.
Dün gece. Ben onlarda kaldım. Birlikte.
Böyle tuttuk fırlattık.
Yaptığı şey de şu.
Gidi gitti.
Film açıyor bir tane. Filmi tamamen yüklenmesini bekliyor. Sonra videoları atıyor. Mert filmi bitiriyor. Filmi izlerken uyuyor. Sabah bir kalkıyor, videolar yüklenmiş.
Za.
<laughs>
Altın elmalar.
Oha. 4 tane kalmış. Ne ara o kadar yedim lan?
Şok.
7 tane vardı, 8 tane vardı, 4 tane kalmış. 4 tane Golden Apple yemişim. Haberim yok.
Gül.
Haberim yok ya.
Gül.
Bir tane yiyorum galiba, 2 tane yiyorum. Öyle bir şey mi?
Oha. Oğlum sen hala ölmedin mi?
Yo, adam bekliyorum gelmiyor.
Acıktın acıktın. Açsın sen aç.
Çık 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 çık.
Aç.
Gidip arayayım bari.
Aynen ya.
Neredesiniz? Dur, dur, dur. Kaç? 1 2 3. 3 stack şey var lan.
Galiba bunlar yap kanka.
Olsun, ne kaç yazar o? Allah. Oh shit.
Aa arkadaşım.
Double chest var lan aşağıda.
Alacağım mı?
Bakayım açık mı?
Yo, tuzak muzaktır şimdi, hiç uğraşamam.
Oğlum. Oğlum kolayı üfledim.
Neredesiniz?
Masanın her yeri kola oldu.
Niye öyle bir saçmalık yaptın ki?
<laughs> Bilmiyorum, mallık yaptım yani.
Ok alıyorum ama neyse boşver.
Araya koy.
Arkadan koyarsa o adam değildir.
Dur ya, ben Süleyman'a istek olayım.
Ben abi de koşarak.
Süleyman. Nereye doğru? Ne? Süleyman! Süleyman!
Hastane.
Lan kapımı kim açmıştır ha?
Ortaya geldiniz mi? Bak ben ortada değilim. Ben yokum ortada.
Ya. Ortada adam var baby.
Ulan benim o kadar altınım vardı. Altın pantolonum yok. Niye söylemiyorsun?
Hala sen deri pantolonla mı geziyorsun lan?
Oyun başından beri.
Ha, Veli geldi.
Ali Veli 4950.
Kanka.
Ha ha.
Kanka. Veli ile video çekelim mi?
Aa, adam gördüm. İki tane adam görmüşüm.
Ha?
Adam görmüşüm. İki tane yerin dibindeler.
Mert.
Ha.
Veli ile video çekelim mi?
Siktir, onlar oraya nasıl girdi lan?
Ne?
Veli ile video çekelim mi?
Veli kim lan?
Sen tanımazsın.
Onlar oraya nasıl girmişler?
Veli Veli.
Onlar oraya girmişler. Ben yani benim için sıkıntı değil.
Veli lan Veli.
Çıksınlar oradan. Ben burada bekliyorum vallahi, gelin.
Arkada da ara sıra bak.
Neredeler?
Nereden girdiniz lan?
Kanka.
Ha.
Videonun altına Can'ın kanalını koysana.
Ne?
Videonun altına Can'ın kanalının linkini koy.
Nige?
Çocuk abone olsunlar.
Ben fragmana şey koyacağım. Can'ın kanalının linkini, Bahadır'ın kanalının linkini.
Ben zaten Mert'le birlikte ortak kanalım.
Aynen o zaten ortak.
Biz zaten ortağız.
Biz ortağız. Ana. Nerede lan bunlar?
Nereden girdiniz siz oraya daha söyledi?
Var işte oğlum, yerler var işte, giriyor.
Sen biraz yaptın mı?
Çok şey yaptı.
Ne yaptım lan ben?
Kanka bence videoların altına Bahadır ve Can'ın kanallarının linkini koy.
Kiyo bütün videoları.
Hı hı. Hayır, sadece Minecraft.
Ben o kadar işsiz değilim.
Öldün mü?
Yo, adam bekliyor.
Ya Allah seni yok etsin ya.
<laughs>
Aa şey, Süleyman.
Süleyman. Aman yarabbim.
Yok lan, değil mi Süleyman?
Aga ben artık yeter ya. İkili team var onu öğren.
Ya ben böyle kapının Allah
Ne?
İkili team var.
rızası versin. Kapan lan kapan.
İkili team sıkıntı değil benim için.
Dörtlü olsa?
Yani dörtte olsa biraz sıkıntı ama iyice böyle kaça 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 öldüreceğiz artık.
Ha yok yok. İkisi galiba.
Dün Mert bizdeydi ve Hunger Games oynarken benim mouse'umun pili bitti.
Üçü mü İngiliz? Dördü de İngiliz arasında.
Evet ya, sonra o kadar güzel gidiyordum, çıktı ya. Ya bir daldım ama.
Ben bilgisayarı kapattım.
Ana!
Bir sağ kroşe
Arabacı gidiyor
Dedim
bir sol kroşe.
lan.
lan yürü şeye gideceğiz pil almaya dedim. Dedi ben oyunu kazanırdım dedi.
Motherfucker attır makır.
Ben dedim kazanamazsın.
Ama kazanırdım.
Kazanırdım dedi. Kazanamazsın dedim. Bunun ağzına yumruğu bir çaktım, tamam abi dedi.
Demir setim, elimde enişli taş kılıç var.
Of.
Enişli taş kılıç var.
<laughs> Kola içiyorum da.
Niye?
İkiye girdim.
Of.
Aga çanklar niye böyle ya?
Ve aha.
Anam tanrım dedim.
50 saniye.
Ayıcık nerede dedim.
Aha 50 saniye.
Sonra
Ayıcığın ağzına vursunlar dedim. Lan interneti açık unutmuşum. Ben de diyorum niye konuşuyorum.
İki kalp bitti. İki kalp.
Bak kapan. Hı, şimdi git. Şimdi 20 tane chest almak keyif.
hem hem de altın elma yersen ne olur?
Orada ben burada biz ayrıyız hep o. Aa olta.
Regen'i içtikten sonra altın elma yersem Regen'in etkisi gider.
O yemek. Oha iteme gel.
İteme gel.
Aa benim item değil.
İtem sana gelsin oğlum.
O sağ ol canım. Tamam sağ ol. Eyvallah.
Onu öldür kanka.
Kapat lan kapıyı kapat.
Savaşın lan.
Lan taş kılıcı attım.
Kanka galiba 5. kişi de var.
Allah'ım yarabbim taş kılıcı attım.
Kaç kaç.
Sikiyim ya. İkisi birden daldı ya.
Üretme. Kanka hani Mert ben şey videodan önce oynuyordum ya kanka.
Ha. Kanka ikiye gir.
Kanka ben oyundayım.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.